Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere dışı çıtır, içi yumuşacık bir lokma tatlısı tarifi vermek istiyorum. Hep beraber bol şerbetli lokma tatlısı tarifinin yapımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle şerbetini hazırlamamız gerekiyor. Çünkü şerbetimiz soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. 1 su bardağı toz şekeri, 1 su bardağından görmüş olduğunuz gibi 1-2 parmak eksik su ile kaynatıyoruz. Kaynamaya başlayınca çeyrek limonu birkaç damla bu şekilde sıkıyoruz ve de limon attıktan sonra 5 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurun yapımına geçelim hep beraber. Hamurun yapımına geçelim arkadaşlar. Hamuru için yarım paket yaş mayayı, 1 su bardağı ılık suyu karıştırma kabına alıyorum ve çırpıyorum. Tuzunu da ilave ettim ve de şimdi ununu ilave etmeye başlıyorum. Ununu kontrollü bir şekilde her zamanki gibi eklememiz gerekiyor. Toplamda 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un ekledim arkadaşlar. Ve çırptım. Güzel bir şekilde pürüzsüz hamur olacak şekilde çırpmanız gerekiyor. Lokma hamuru bildiğiniz gibi cıvık bir hamur olacak arkadaşlar. Bu yüzden koyu olmamasına da özen göstermeniz gerekiyor. Malzemeleri açıklama bölümünde yazacağım. Lütfen orayı atlamadan okursanız kaçırdığınız yerleri de oradan takip edebilirsiniz. İyice çırpıp karıştırdıktan sonra üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyorum ve de mayalandırmaya bırakıyorum. Ortam ısısına göre değişebilir ama benim toplamda yarım saat kadar mayalandı. Bir saate kadar da uzayabilir tabii ki, söylediğim gibi ortam ısısına göre değişir bu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hamurum 2-3 katına kadar çıkmış, mayalanmış. Şimdi tavama bol yağ döktüm. Bol yağ olması gerçekten önemli bir püf noktası. Lokmalar bu yağda, bol yağda kızarırsa daha güzel kabaracaktır. Güzel çökmeden pişeceklerdir arkadaşlar. Yağımı iyice kızdırmış olmam da diğer bir detay arkadaşlar. Yağımı kızdırdıktan sonra ocağımı orta ateşe getiriyorum ki içerisi de pişsin. Avucumun ortasına alıyorum hamurumu ve bir çay kaşığı yardımıyla, yağlanmış bir çay kaşığı yardımıyla oradan kopararak hamurumu yağın ortasına atıyorum arkadaşlar. Bunu bir sıkma torbasına doldurup bıçak ile de keserek yapabilirsiniz. O da kolay bir yöntem arkadaşlar. Ben bu şekilde çay kaşığıyla dökmeye uygun buldum.
Güzel bir şekilde çay kaşığıyla lokmamızı döküp yağda her yerinin yağlanmasını sağlıyoruz. Arada bir bu şekilde yağını sallamanız, üzerine yağ dökmeniz lokmalarınızın daha güzel bir şekilde kabarmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine yağ geldikçe daha çok büyüyorlar, daha güzel kızarıyorlar. Bütün lokmalarımıza aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Lokmalarım gördüğünüz gibi güzel bir şekilde pişti. Altın rengini de aldı. Güzel tel süzgeçle süzüyorum ve de soğutmuş olduğum, dikkatinizi çekerek buraya vermenizi istiyorum. Soğuk şerbet arkadaşlar. Pişen lokmalarımı süzdükten sonra soğuk şerbete koyuyorum. Şerbetinin kıvamı koyu olmalı arkadaşlar. Kaynattığınızda neden bu kadar koyu diye düşünmeyin. Şerbetin kıvamı koyu olmalı ki çıtır lokmalarımız olsun. Hemen şerbeti aldım ve de şimdi diğerlerini de göstereyim. Aynen elime alıp sıkıyorum ve de pişiriyorum arkadaşlar. Yağ çekmiyor kesinlikle. Yağ kokusu da olmuyor. Bu yüzden gönlünüz ferah olsun arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım. Şerbeti aşağıdan yukarıya doğru gelsin. Şöyle kıvamına da görün iyice şerbetin. Bal gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sulu bir şerbet değil, koyu bir şerbet. Şerbetin kıvamı bu. Merak etmeyin, içine de hemen çekiyor. Zaten sıcak olduğu için lokmalar soğuk şerbeti hemen içerisine çekiyor. Bütün şerbetini güzel bir şekilde çeken puf puf dış içi ama dışı da çıtır olan bir lokma. Kesinlikle tarif 10 numara bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapamıyorum diyenler bile bu tarif ile lokma tatlısı yapabilirler.
Lokmam hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parıl parıl parlıyorlar. Rengiyle, kıvamıyla gerçekten muhteşem oldular. Vermiş olduğum ölçüler ile 3-4 kişilik lokma tatlısı çıkabilir arkadaşlar. Sizler daha fazla yapacaksanız ölçü iki katına çıkartarak yapabilirsiniz. Keşke sesini de duyurabilsem ama çocukların sesi olduğu için yapmadım. Çıtır çıtır, zaten gördüğünüz gibi kürdan bile öyle hemen pat diye içine girmiyor. Çünkü yumuşak bir lokma değil, dışı çıtır, çok lezzetli bir lokma. Beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beni sosyal medyadan, Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.